Hey, bir, hey, e, okay. hey, oh ya! Yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar? Seri beda bağladı tablo yağalar. Hadi yağalar, eğlenelim. Yatağıdalar, rof, oh, agalar. Bizi yıkama yanadımızı karalar. Geçmişikirlerne kafasını oyalar. Hadi yağalar, her bir yarısı biz yanına kadar. Oh, yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar? Seri beda bağladı tablo yağalar. Hadi yağalar, eğlenelim. Yatağıdalar, rof, oh, agalar. Bizi yıkama yanadım her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7 trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram da heyran alem bize hayran Şşş Rojbaş Cici kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzelimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfime eşekler gibi battım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yansın Hadi agalar eğlenelim Öt agalar ruh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmiş içinleme kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Ruh <laughs> yakalar <laughs> hızımızdan ne oluyor karalar Tribede bağlı düş ağalar. agalar Hadi agalar eğlenelim Öt agalar ruh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmiş içinleme kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Ah siktir yalanlar basittir Yalan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastik. Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden tülüm git Git lan git mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı gelsenler Ya da geç canım öleceğiz zaten <gülüyor> <gülüyor> Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribede <laughs> bağladı canlı yağgalar Hadi yağgalar eyle Kan dağılıyor karalar Tülübe de bağladı tablo yağgalar Hadi agalar Eğlenelim Röta adalar Rof agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene